Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastanedeyiz arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar ben hamile olduğumu öğrendim. Sonra gittik, geldik hastaneye, alelacele video çekmeyi falan unuttum. Burada başlatıyorum videoyu. Şimdi çok neşeliyim. Yerimde duramıyorum. Şimdi yanımıza birazcık bir şeyler, kruvasan falan aldık. Onları yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, onları yedik. Şimdi gireceğiz içeri. Sıra bizde mi? Mark ve Zoe Hanım biziz. İçeri girelim lütfen. Tamam. Aa, ultrason aleti bile gelmiş. Hemşireyi çağırmak için herhalde şuraya basacağız. Evet, geldim ben. Yatın Zoe Hanım. Siz karnınızı açın. Bakalım. Şimdi size bir krem süreceğiz. Yani 400, 300, 500, 200 falan olabilir. Bir de olabilir. Bir çocuğunuz da olabilir. Ay, çok heyecanlıyım. Evet, şimdi bir bakacağız. İlk öncelikle kremi sürelim. Evet, kremi sürdük. Şimdi bakalım. Şöyle. Tamam. Bakıyoruz Zoe Hanım. Evet, kalp atışları. Evet, duyabiliyorsunuz kalp atışlarını. Bakın, burada da resmi var. Evet, böyle. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bebek küçük olduğu için gözükmedi. Aslında biz görebiliyoruz. Evet, gözükmedi. Küçük çünkü bebek. Biz bile zor gördük. Şimdi size müjdeyi vereyim. Bir çocuğumuz olacak. Ay, yaşasın. Çocuğumuz olacak. Keşke ikiz olsaydı. Evet. Evet, yaşasın. Çok iyi. Abi şimdi gidebilirsiniz. Bir kağıt imzalayacaksınız. Öyle gideceksiniz. Tamam, imzalayalım kağıdı. Yaşasın. Arkadaşlar. Ben ikiz olmasını bekliyordum ya. Evet, kağıt imzalayacaktım ben. Ha, siz mi? Tamam, kağıt. Evet, şu kağıdı imzalayacaksınız. Ay, nereye gitti? Pardon. İmzalayayım şunu da. Evet, imzaladım. Tamam, gidebilirsiniz. Tamamdır. Abla da giriyor.
Evet arkadaşlar, bir çocuğumuz olacak mı? Çok heyecanlıyım. Ama belli olmaz arkadaşlar. Belki yanlış söylemiş olabiliriz. Evet. İnelim aşağı. Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi bir şeyler alacağız. Ben salata falan alacağım çünkü. Evet. Mark, sen aç mısın? Ben açım. Yok, aç değilim ben, sen ye. Tamam. Ay. Evet, ben yedim. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Videomuz çok eğlenceliydi arkadaşlar. Ben de çok eğlendim. Evet, bir çocuğumuz olacak. Yaşasın. Yaşasın. Arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.